Bir metre duvarda öncede var. Bu şekilde etrafını döneceksiniz. Ondan sonra bahçe düzenlemesi, çevre düzenlemesi, içerisinde her türlü şey yapılır. Eğitim çünkü sadece kurs değil, aynı zamanda açık öğretim, diğer şeyleri de başlıyor. Atölyeler, onlar kurs ama müdür, müdür yardımcısı, idari odalar hariç on iki ders.
Odalar
Başka da otuz üç milyon artı K D V'yi aldınız.
Evet.
Şeyi, kursiyerler.
Evet. Çok güzel e, dizayn edilmiş. Hani işlevsel bir anlamda uğraşıyor.
Şöyle, sahibiniz siz buralısınız.
Evet, buralıyım efendim.
İsim neydi?
İsmail Sarı efendim.
Var mı başka yaptığınız iş? Ee, şu anda Halk Eğitim Müdürlüğü'nün inşaatını incelemeye geldik. İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle beraber, Halk Eğitim Müdürümüzle beraber inşaatı e, başlamış olan, son sürat devam eden e, Halk Eğitim Müdürlüğümüzün hem inşaat alanını hem bahçesini e, inceliyoruz. Kısaca bilgi vermek gerekirse e, Halk Eğitim Müdürlüğü inşaatını yapmış olduğumuz arsanın toplam büyüklüğü on iki bin metrekare. E, bu on iki bin e, metrekarelik e, arsa üzerinde dört kat bodrum artı üç, dört katlık Halk Eğitim Müdürlüğü'nü inşa ediyoruz. İnşaat süresi olarak e, ihalede iki yıl öngörülmüş. iki yıl içerisinde inşallah müteahhitimiz e, hizmet binamızı tamamlayacak. E, hizmet binamızın tabanı bin iki yüz metrekare e, üzerine oturtulmuş. E, bodrumla beraber dört kat haliyle dört bin sekiz yüz metrekare kapalı alanı e, olacak. İnşallah iki yıl içerisinde tamamlayacağız. E, proje e, bedeli de yaklaşık e, maliyet ihaleye çıkıldı. Ama ihale sonucunda otuz üç milyona ihale edildi. Artı K D V'si de var mı? Evet. otuz üç milyon artı K D V kaç yapıyorsa e, müteahhitimiz iki yıllık süre içerisinde tamamlayacak. Tabii şu andaki Halk Eğitim Müdürlüğümüzün yerini e, birçok Yüksekovalı hemşerimiz biliyordur. Kursiyerlerimiz, öğrencilerimiz zaten biliyor. E, yani merkezi bir konumda, merkezi bir yerde ama e, yedinci katta olması, e, alanının yetersiz olması birçok eleştiriyi e, kursiyerlerimizden, usta öğrencilerimizden, açık öğretim e, öğrencilerimizden e, birçok eleştiriyi de beraberinde getiriyordu. Tabii oradaki binamızı kullanmaya devam edeceğiz ama e, Muharrem Malazgirt Lisemizin yanında e, işte hemen bitişiğindeki bu on iki arsa üzerinde yeni bina inşaatımız yükseliyor. İnşallah bittiğinde idari birimlerimiz tamamen e, burada olacak. Onun haricinde on iki dersliği de e, olacak. Yani e, bir kısım e, kurslarımızı burada devam ettireceğiz. Bir kısmı yine şu andaki binada, eski binada diyebiliriz.
İnşallah tamamlandığında ilçemiz için güzel bir hizmet, güzel bir yatırım olacak. E, tabii Yüksekova'mızda eğitim alanındaki kalite, e, başarılar, dereceler gerek il düzeyinde gerek ülke düzeyinde her geçen yıl daha iyiye gidiyor. E, yani son dört yılda yirmiye yakın yeni okul ilçemizde yapıldı. E, eksikliklerimiz hala var ama eksikliklerimizi de gideriyoruz. Yeni okullar yapıyoruz. Halk Eğitim Müdürlüğümüz de bunların başında geliyordu. Bugün işte inşaatının yükselmiş olması, yapılıyor olması bunu hep beraber yaşıyoruz. İnşallah e, öngörülen takvimde, yani iki yıl iş bitirme süresi var. Müteahhitimiz inşallah daha da erken bitirebilir, daha da erken açabiliriz. Tabii bitirdikten sonra hem binasıyla hem bahçesiyle e, güzel bir alan olacak. Hem e, usta öğreticilerimiz, kursiyerlerimiz, açık öğretim öğrencilerimiz güzel bir hizmet binasına kavuşacaklar. Ben e, bu projenin ilçemize kazandırılmasında emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İlk başta Cumhurbaşkanımıza, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Hakkari ilimize, Yüksekova'mıza yapmış olduğu pozitif e, ayrımcılıktan dolayı, buradaki e, katkı ve desteklerden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza, Milli Eğitim Bakanımıza, e, Sayın Valimize, İl Milli Eğitim Müdürümüze yürekten teşekkür ediyorum. Ya daha önce de yaptığınız işler, e, projeler var.
Evet evet.
E, İnşallah bunu da yani sağlam, e,
Zemin kısmını ben de gördüğüm yerinde gerçekten İsmail Bey çok güzel bir zemin oluşturdu bize. Hani bodrumu yukarıya çıkartması, zemini taşla doldurdu. O anlamda zemin e, su almayacak inşallah.
aşağı kısım bir metre iki metre yukarısı bodrum, işte yani o kadar yükseltebildik. Çevre duvarında yaptığımız zaman inşallah kar erimelerinde, su yükselmelerinde, işte o yetmiş yedi kısmına yakın olanlar nasıl oraya çıkıyordur?
Güzel. Merdiven de öyle oluyor.
Yani e, hayırlısıyla buraya.
Evet.
Buranın bir olmuşsun.
Burası normalde zemin olarak gidiyor. Üstüne de iki kat çıkacak efendim.
Tamam. Nasıl inşaat?
Allah söyleyeyim.
Çift asansör. Yani engelli olanlar dışarıda da zaten rampayı, rampayı falan çok hızlı yapıp ne bileyim. Çünkü deprem işte elli yılda bir de olsa, yüz yılda bir de olsa oluyor.
Gerçeği efendim.
Olduğunda ha, bu, bu bölgede deprem bölgesinde tabii.
Memleketin gerçeği.
Eğitim binası, bir klasik halk eğitim binası sözleşme süremize göre iki bin yirmi dört sonu. Yalnız bizim e, ilçemizde ihtiyaç olduğu için hedefimiz e, bu sene burayı e, teslim etmek. on veya on birinci ayda burayı teslim etmek. E, bu son yaşanan depremlerden dolayı bizim e, zaten binamız, projemiz yeni deprem yönetmeliklerine uygun şekilde yapılmıştır. Biz de e, Şirket olarak buna çok hassasiyet gösteriyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Çok iyi bir yatırım. Yüksekova'da daha önce e, bu halk eğitim binamız yoktu. E, yetkililere çok teşekkür ediyoruz böyle bir yatırım gördükleri için. Biz de elimizden, şirket olarak elimizden geleni en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Duvar yapıyoruz.
İçerideki hani bütçeye öyle ödenek koydular. Seneye bulunan ödenek çok az.
yirmi sekiz milyon bu sene ve kalan altı milyonu önümüzdeki.
Tamam, o seneye ya o zaman iki yılı beklemeden önümüzdeki yıl bir daha.